sorarsan benden ne istiyorsun? Yani bunca yıl sonra insan sormak istediği bir şeyler oluyor tabii. Tamam hadi sor. Feydi mi? Efendim? Beni terk ettiğini diyorum. Değdi mi? Evet. Görüyorum. Güzel bir hayat yaşıyorsun. Güzel de bir işin var. Ama bak... ...bu koca evde tek başınasın. Seninle hikayemizi kimse bilmiyor. Kimseye anlatmaya da niyetim yok zaten merak etme. Korkuyor musun bana? Korkmalı mıyım senden? Ne? Hayır hayır asla. Ben sana hep değer verdim. Ay. ...ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim. Böyle davetsiz geldiğim için de kusura bakma. önemli değil canım. Daha kötü olursan haber ver. Hı hı. Hadi görüşürüz. Getirdim sıcak sıcak iyi gelir. Benim artık çıkmam lazım. Ama sizi böyle bırakmak içime sinmiyor. Bırak çıksana. Ali Bey'i arayın bari o gelsin. Ararım ben. Hadi çık. Peki efendim. Tekrar geçmiş olsun. İyi akşamlar. İyi akşamlar. <laughs> evet. Tahmin ettiğim gibi daha da kötü olmuşsun. ...zaten seni öyle bırakmak. Senin acayip ateşin var farkında mısın? Çorba falan içtim çok iyi geldi. Ee? Kimse yok mu seninle ilgilenecek? Yok. Gerek de yok. Bak bu çorbayla falan iyileşecek gibi değil. Gel ben seni bir hastaneye götüreyim. Ay yok ay hastaneye gitmek istemiyorum ben de ben Bak bir iğne yaparlar... ...bir serum falan verirler rahatlarsın. Ha? Hadi giyin. Giyin de götüreyim seni. Ben. Tamam o zaman. <laughs> Bak gördün mü? İyi ki gitmişiz ama. Şimdiden daha iyi oldum bile. Teşekkür ederim. Say kendimi daha iyi hissediyorum ama. <laughs> ah. Selam, selam, Haluk. Selam. Ne işin var senin burada? Seni merak ettim. Ee, siz tanışıyor musunuz? Siz beyefendiyle. Nereden tanışıyorsunuz? Komşuyuz biz. Hı. Ben önce Sevilay sen gel bir dinlen de. Nasıl iyi misin şimdi? Rahatım rahat. Evet. Bir yastık daha ister misin sırtını? Yok teşekkür ederim. Tamam, tamam. Şimdi önce senin merakını gidereyim. <laughs> Biz Haluk Bey'le Ahmet ile tanıştık. <laughs> Haluk Bey... Ee, ...ben 200 metre ileri taşındım. <laughs> Ahmet'le ortaklar, seninle de komşu. Bak tesadüfün böylesine yani ne kadar çok ilginç değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Neyse ben gideyim. İyi geceler. İyi, iyi geceler. Teşekkürler Levent. teşekkürler Levent. Ne işi var bu herifin burada? B Bilmem. Ya ben çağırmadım Haluk. Kendisi geldi. Nereden tanıyorsun bu adamı sen? Evet çok yorgunum biliyor musun? Tanıyorum işte. Yirmi 20 yıl önceki bir şey sana ne bütün bunlardan? Hı? Seni niye ilgilendiriyor şimdi? Gözüm tutmadı bu herif yani. Hiç. Ondan. Ben başımın çaresine bakabilirim Haluk. Yine de ilginç için teşekkür ederim. Yok rica ederim. Tabii ben senin hayatına falan karışacak halim yok ama. Aması ne? Sen benim oğlumun annesisin. O yüzden. O kadar mı yani? Bu kadar. Sen beni kıskandın mı yoksa? Ne, niye kıskanayım ben seni? Ne alakası var? Nereden çıktı o? Kıskanmadım ama tabii ki ben... ...iyi ol isterim yani, iyi ol. İyi. Ben gideyim o zaman. Kıskandı mı bu şimdi beni ya?